Psikoloğa gideceğinize evde sevdiklerinizle vakit geçirin. Doğru ya, biraz ailemle vakit geçireyim. Anne.
Ne? Oğlum televizyonda bu kanal açılmıyor, bir baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Yürü git, gözüm görmesin seni.
Saçım çok uzamış ya, bir berbere gideyim bari. Keşke gitmeseydim. Bok gibi oldu, bok gibi. Dondurma olsa da yesek ya. Evet, güzel olurdu. Dondurma ister misin? Evet isterim. Anneme gidip söylersen sana izin verir. Bana ne ya, sen söyle. Ben söylersem kızar, sen söylersen izin verir. Of tamam. Ama abim istiyor deme bak. Ben istiyorum diyeceksin. Tamam. Anne, abim dondurma yemek istiyormuş.
Burası da böyle. Anladınız mı? Anlamadıysanız söyleyin, tekrar anlatayım. Anladınız mı?
Aha, eve yaklaştık. Uyuyor numarası yapayım da eve kadar taşısınlar. Hihi.
Atmosferle uzay arasındaki sınır tam olarak tespit edilmemekle beraber 10.000 kilometre yükseklik atmosferin sınırı olarak kabul edilir.
Hayda. Öğretmen bana bakarak anlatmaya başladı. Neyse, anlıyormuş gibi kafa sallayayım bari. Bir de merakla dinliyormuşum gibi yapayım.
Sıcaklığının değişimi eğilimi katmanlara göre farklılık gösterse de yoğunluğu zemininden en...
Hı, öyle mi? Of, İnşallah soru sormaz ya.
Ya ne yapıyorsun?
Buzdolabındaki suyu hangisi doldurmadan koydu onu bulmaya çalışıyorum.
Hanım biraz abartmadın mı?
Sus!
Anne ben yakışıklı mıyım?
Oğlum benim, boyuna posuna kurban olsunlar senin. Ben doğurdum seni, tabii yakışıklısın. Maşallah nazar değmesin.
La zibidi! Git şu saçını kestir. Adama benze biraz, adama. Tipe bak tipe.
Sen neden durgunsun? Bir yüzün asık. Ne oldu? Neyin var?
Böyle 2-3 haftada bir çok büyük bir iç sıkıntısı geliyor. Yapayalnız hissediyorum kendimi. İşin garip tarafı da birkaç gün sonra lan yaşamak çok güzelmiş hissi geliyor. Bu gitgellerin sürekli tekrarlanması beni çok yoruyor. İyiyim anne ya, bir şey yok.
Ne yapıyorsun sen?
Oturuyorum anne.
Ben sana kıyafetlerini katla demedim mi?
Demedin.
Demem mi lazım? Bir kere de ben demeden kalk topla şu odanı. Ama yok. Anne köle ya. Zaten toplar değil mi?
Anne marketten abur cubur aldın mı?
Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşin çikolata istedi, onu aldım. Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum. Nasıl da masum uyuyor. Kurban olduğum.
Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be. Yazıklar olsun, tamam. Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Yo.
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Tatlı falan yok mu ya?
Meyve var, meyveye.
Yok ya, yemeyeceğim.
Zıkkımın kökünü ye. Sabahtan beri yemek hazırlıyorum. Yine de yaranamıyorum ben size. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Alo. Arkadaşımla oturuyorum anneciğim.
Eve gel, ağzına s**eceğim seni, eve gel.
Onun da selamı var. Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da 500 binimiz eksik ya. Sende var mı?
Yahu 500 binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum. Yahu ne bağırıyorsunuz? Şu evde bir huzurumuz olmayacak mı bizim? İşten gelmişim, yorgunum zaten. Başımı şişirdiniz dır dır dır. Defolun, gözüm görmesin sizi. Çay yok mu ya? Çay çay. Evde olmak çok güzel yahu. Ailemle kaliteli vakit geçiriyorum. Bak A şıkkı dedim, doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok.
Öyle mi baba?
Öyle öyle.
O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Bundan sonra odanda yemek yemek yok. Hep beraber bu masada oturup yiyeceğiz.
Tamam baba. İşte bu nedenle oluşan durumlarla...
Fikri sen devam et. Oğlum niye takip etmiyorsun? Cevap versene, niye takip etmiyorsun?
Bir bardak daha çay içer misin yavrum? İçerim anne, getir. Sen ne yapıyorsun kızım?
Ders çalışıyorum anne.
Boş ver şimdi dersi, sonra çalışırsın. Hadi kalk bulaşıkları yıka.
Öf anne ya. Ay bu valiz de ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun?
Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum. Yatağınızı sereceğim. Öf, canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Bir de şimdi yazsam ısrar eder. Neyse ya, geç cevap vereyim de uyuyordum görmedim derim. Bir daha artistlik yapar, milleti rahatsız etmeye çalışırsan seni daha kötü döverim. Ulan aslında biraz cesaretli olsaydım, iki tane yumruk sallasaydım böyle olurdu ama işte. Ne bakıyorsun lan? Seni bir daha buralarda görürsem pis ederim ha. Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyorsun ya? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum? Ne yaptın? Dişimi fırçaladım, ne oldu? Şu suyu içsene. Neden? İçsen iç.
Soğuk.
Abi bak ne yaptım. Lan in oradan, düşeceksin. İnsen.
<laughs>
Oğlum kavga etmeyin.
Anne kavga etmiyoruz ki ya.
Bak gelirim oraya, sinirlendirmeyin beni.
Oh, misafirlere görünmeden odama gelebildim. Oğlum sen hala giyinmedin mi? Hadi hadi geç kalacaksın. Soğuk.
Oğlum hava soğuk, montunu giy.
Hayır anne ya.
Giy dedim.
Öf anne ya, bana giydirdin şu montu, havaya bak. Yandım resmen. Yine montu elimde taşıyacağım. Ekstra yük olacak. Of, bu otobüs nerede kaldı ya? Aha başka bir otobüs geliyor. Bineceğimi zannetmesin, bari ilgilenmiyormuş gibi yapayım da. Şöyle bir kafamı çevireyim. Uzaklara bakayım biraz. Aha durdu. Ya hadi gitsene. Kimse binmiyor işte. Streslendim yeminle. Heh, gidiyor. Oh, rahatladım.
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın %87 ya. Biraz ben takayım.
Geri tak, çabuk geri tak.
Biraz ben takayım.
Geri tak.
Hoş geldiniz yavrum. O omzundaki kim?
Bizim oğlan ya. Gelmek istemedi de zorla getirdim.